Bak bir.
Sen gururunu düşünüyorsun, o da namusunu düşünüyor.
Ölen
Bak sen gururunu düşünüyorsun
Beni de canım yakıyor.
Namusunu düşünüyorsa, namusunu düşünüyorsa,
millete, o da namusunu düşünüyor. Gururunu düşünüyorsun sen şimdi.
ölüsünün değil dirisinin peşine düşer.
Düşünme.
Kan parası istiyor bu bizden.
Sen.
Kan!
kim?
Ben öyle şerefsiz bak.
Anlamadınız mı?
Ulan kim para istiyor?
İsteyecek ha?
Namusunu düşünüyorsan dirisinin peşine düşecektin.
Adalet var, adalet var.
Bak herkesin önünde de konuşuyor.
Ne kan isteyecek sizden?
Bir dakika
Adalet kessin sizin
Bir
yenge ses.
kanınızı.
dakika, bu çok önemli bir iddia.
Herkesin önünde de
Aynen aynen.
Ha?
konuşuyorum. 1 milyon eşimin adına bunlardan gönlümden
Allah kessin sizin cezanızı, onu kes.
Bir dakika.
geçirdiysem haram zıkkım olsun. Ben çöp toplarım, gerekirse dilenirim. Sizin gibilerin kirli parasına kalmam. Ben namusumla çalışırım, namusumla. Tamam mı?
Seyhan, istediler mi böyle bir para?
Sen sus yenge, ben konuşayım. Ben namusum. Yıllardır da bu eller ameliyata yaptım. Yıllardır merdiven temizledim. Sakat şekerlere, tansiyonlara kardım. Bir haram para çocuklarımın kursağından geçirmedim. Yemin ederim sizin 1 milyonunuzu alırsam söylüyor. Ben o kadar düşük bir insan değilim sizin gözünüzde. Tamam mı?
Hayır Seyhan, istediler mi böyle bir para?
Ben değilim. Benim kaynatam var, kayınlarım var.
Bir saniye.
Allah razı olsun,
Hayır diyor ya,
Bir dakika.
kardeşlerim var.
ben namusun peşine düştüm diyor ya hani. Namusun peşine düşüyorsan o zaman önce sen sahip çıkacaktın, dirisinin peşine düşecektin.
Ben çıkmasaydım söylemeyecektim.
Kime sahip çıkacaktı?
Birisine mi? Birisine zaten 23 sene göğüs gerdim. Her şeyine katlandım. Annenle bildiği halde bile katlandım. Ne dedim? Çocuklarım var. Eşime girdi mi bana sarılıp öpüyordu abla içeri. Canım eşim, şunu alayım mı? Ben bir gün var ya buzdolabım yok diye ağladım. Eski dedim balkonda duruyor. Bir dakika dedi, sen dur gel. Gitmiş karttan buzdolabı çekmiş. Buna da eniştelerim, kız kardeşler. Bana dedi sürprizleri gözlerini ört dedi. Nedir? Hayalin neydi senin? Ne istersen. Eve var ya buzdolabı gitmiş. O şeyler bile hepsi duruyor. Eşim beni sevmeseydi buraya, bunlar var ya bir kalleşle eşimi getirdiler. Ne yaptılarsa yaptılar. Ne diyor bak, ölesiye de onun arkasındayım. Bunun davasını güdeceğim. Ama diyorlar ya kan parası. Hayatta onu almam abla. Hayatta öyle bir şey gönlümden de geçirmedim. Çocuklarım da geçirmez.
Hayır hala kaldım böyle bir şey bilmiyorum da Seyhan.
Hayatta. Bu yani nereden çıkarttı bu lafı?
Hayır yani sizden istediler mi böyle bir şey?
Hayır. Hayır çıkarsınlar, her şeye çıkarsınlar.
Hayır dur bir soruyorum. Bir dakika Seyhan cevap versin.
Böyle bir şey isterler dedim mi ben size?
E dedin ya işte.
O zaman dedim onun peşindesin dedim. O zaman kan parası istiyorsun dedim.
Hayır. Hayır.
İstedin demedim. O zaman kan parası istiyorsun dedim.
Ben ne edeceğim kan parasını filan?
Ne diyor? Çünkü ben namusun peşindeyim. Namusun peşinde. Sen şu an ölüsünün peşindesin. Biz de bunun peşindeyiz.
O zaman anan öldürdü kan parasını.
Ortaya çıksın.
Babanla geçirdiğine göre
Ortaya çıksın.
Evet.
anan öldürdü.
Ya zaten çıkmayacak mı ya?
Sen kan parası düşünüyorsun ya, o zaman anan öldürdü Sami'yi.
He? Çıkmayacak mı? Çıkmayacak mı?
Anan öldürdü.
Tamam.
Sın nasıl düştü?
Ha? Siz planlı yaptığınız için
İşte bak annen konuşmuyor,
Biz onu bak.
söylüyorsunuz kendinize.
annen konuşsun. Sen konuşma, annen bana burada. Biz ikimizi karı karı müdafaa edelim çünkü aramızda ikimizin de bir iş var.
O zaman belası konuşma.
Sen karışma.
Sen konuşma. Sen konuşma, konuşsun.
Sen tehditkar
O zaman muhatap
Sen muhatap
O zaman tek kelime.
konuşuyorsun hep.
olacakken o zaman yengen niye muhatap oluyor?
Siz de konuşma yenge bak kes sesini, sen de konuşma.
Yengen değil mi?
Hadi ikiniz savunun o zaman.
O zaman sen
Tamam yenge sus.
Ha.
müdahale
Şimdi ben bir dakika, bir dakika, kimse kimseyle muhatap olmasın, bir dakika durun. Seyhan.
Sana hiç hakaret ettim anladın mı? Kaç iki tane kızım var büyük. 20'şer, 20'şer, 21'er, 23'er. Hiçbiri hakaret etti mi sana?
etmedin. Ben sana hakaret ettim mi?
Ha, ama senin kızın ne yapıyor? Hemen atıyor, hemen atıyor.
Ama sen canını acıtıyorsun çünkü onun.
Benim canım yıllar önce
Canı yanan biziz.
Sen canını acıtıyorsun.
yandı. Şu anda da yanan benim, ben.
Benden aşağı konuşuyorsun sürekli.
Ha.
Çocuklarımın babası git.
Tamam bir duralım. Bir duralım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Dur ikiniz konuşun. İkinizi konuşturacağım Cemile. Sakin olun ve ikiniz de konuşun. Ya Seyhancığım sen 24 yaşındaydın değil mi? Dilerim hayat sana göstermesin. Ama kimse kimsenin sahibi olamaz.
Ne çoluk çocuğu
Sen biraz annenin de bu galiba hani jargonundan esinlenerek söylüyorsun da. Yani böyle sahip olmak dediğin şey kocana böyle zincir takıp kelepçe takıp beraber gezmiyorsun hayatta yani. Evet. Herkesin kendi ahlaki duruşu var. O ahlaklı adam ahlaklı şekilde davranır. Ahlaksız adama ne yaparsan yap onu tutamazsın. Yani sen anladığım kadarıyla Cemile'yi elinde tutsaydın kocanı diyorsun ama mesela annen gibi de hani o da ona her zaman dört
Ben röportajımda ikisinin de yanlış olduğunu, annemin de haksız olduğunu söylemedim mi o konularında?
gülemez yani. Bak sana bir şey söyleyeceğim. Bak sana bir şey söyleyeceğim. 30 yıllık evlilikte de kusura bakmayın yani herkesin evde hastalığı var, sağlığı var, osu var, busu var. İnsana sevgilisinin yaptığı ikramla evdeki karısının yaptığı ikram da aynı olamaz her zaman yani. O her zaman değil, mümkün değil. O bir tercih meselesidir. O bir tercihtir.
Kuru ekmek de koysak eline alır yerdi.
Yani ya gidersin, tamam mı?
Hayatta bir şey demezdi eşim bana.
Sana ha yapacak kadının dostunu, postunu, osunu, busunu çekersin. Gelir bak 100 milyonun önünde attı mı atıldı mı falanı konuşturursun. Ya gidersin karınla beraber akşam yemeğini yer, dizini kırar oturur çocuklarına sarılırsın. Onlar da arkasından ağıt yakarlar. Kocam öldü ölmesin diye hastane hastane gezerler. Bu tercih, hayat hep tercihler üzerine kurulu. Erkekler de kadınlar da hep bu tercihleri yapacak. Dilerim hayat sana bunu göstermesin yavrum ama ahlaksız bir adamın yani sen herhalde hiç aldatılmadın hayatında. Dilerim işte aldatılma.
Ama çok da güzel insanlar tutulmuş.
Ama
15 gün durdu bir kocaya vardı geri geldi. Bu kocaya vardı da geri geldi.
Çok da güzel tutulmuş.
ha sen daha önce evlilik yaptın mı?
Yaptı yaptı ne yapmadı?
Senin de kızın var ama bak.
Benim de kızım var. Ev ya ben biliyorum çünkü içinizi dışınızı kızın
Senin de kızın var çünkü.
Tamam hayatım, evlenip ayrılmak da kötü bir şey değil
derler. Kız olan kız mı kızı?
Seni ne
yani evlenip ayrılmak.
Ha?
ilgilendiriyor evlenip ayrıldı?
Kötü bir şey değil yani.
Turşumu mu kuracaktı?
Bak o bağırmalara
Sana ne benim özel
Akıl veriyor Müge Anlı ya.
Ne
Akıl verme.
hayatımda?
Onların
ilgilendiriyor seni?
Ha?
aklı çok yerinde. Onların aklı çok yerinde. Onlar akıla gelmez.
Yani öyle.
Onların akıl verme.
Doğru söylüyorsun aslında.
Onların kendi aklı kendine yetiyor.
Söylemesem gönül razı değil, söylesem fayda yok. Ama lütfen insanları aldatıldı diye de insanları hakir görmeyin yani.
Müge Hanım.
Kimse aldatılmak istemez ama Cemile de aldatılmak istemez ama bu bak ben size bir şey söyleyeyim mi bu arada? Cemile çok güzel bir kadın. Şimdi kocasının kırkı çıkmadı. Ben şimdi Cemile'yi bak kırkı çıksın gelsin bir saçını başını yaptırayım. Tamam bir makyaj yaptırayım. Cemile bebek gibi bir kadın. Lacivert gözlü, şahane, beyaz ten. Çok güzel bir kadın yani Cemile. Yani şimdi bu güzellik çirkinlik yarışmasına da girmiyoruz ama yani Sami hani benim karım çok çirkindi de hayal gözümle aldatacağım gibi bir kadın değil.
Ona hiç saygısızlık yaptı mı Müge Hanım?
İşte evet yani ama hayır senin kızın söylüyor ya sahip çıksaydın diye. Nasıl sahip çıkacak?
Ama Müge abla sürekli Berat'ı konuşuyorlar.
Sahip ablamı diyor ki ben o...
Hayatım nasıl sahip çıkacaksın koca?
Ya.
Diyor.
Tek yapabileceği şey var bir kadının, o da onun kendi gücüyle alakalı. Yani sahip çıkamazsın. Seni aldatıyorsa Ali'ye kibarca bir bay bay dersin. O ona en büyük cezadır zaten.
Müge abla o zaman gereken uyarıyı lütfen yapın. Bak bugün çok belatı konuşuyor.
Ne diyor? Ben duymadım ha. O kadar hep aynı anda konuşuyorsunuz ki.
Peki sen ne?
Sen söyle.
Tartışırken. Herkes de belli burada.
Seyircilerimiz de şahit bu konuda, tehditkar konuştu.
Herkes de eğer benim çocuklarıma bana bir zarar gelirse annesinden bu. Benim
Ben öyle bir şey mi dedim çıkarken?
Evet,
Öyle dedi.
çocuklarıma evet söyledik.
şahitler var.
Ben dedim
Seyircilerimiz
Sana da
ki
şahit.
soracağım dedi. Anan dedin.
Seyircilerimize sorabiliriz.
kameralarda görüntülendi biz insanlara bak.
Benim de başıma bir şey gelsin bu dakikadan sonra, Seyhan'ın başına bir şey gelsin. Dün canlı yayında kendi ağzınla söyledin.
Çünkü benim kimsem yok.
Tamam, ben söyledim.
Müge Hanım.
Ben söylediğimin arkasındayım.
Benim kocamla olsaydın dedi.
Erkek olsaydın dedim.
Hayır hayır, dün Ümit Bey öyle söylemedi mi?
Ne dedi?
Erkek olsaydı.
Erkek olsaydın
Sen. Bu
Hayır bize
dedim.
saatten sonra saçımın teline Seyhan'la benim zarar gelsin.
Sen erkeksin değilsin, yapmaz karısın sen.
Ben bunlardan, benim bu dünyada 45 yaşındayım.
Bence git ve bu konuda da şikayetçi ol zaten.
Müge Hanım benim bak araştır beni, sicilimi araştır.
ben zaten abla şey vereceğim ifadeyi.
Bak 6 yıldır şu evimde oturuyorum. Ondan önce 5 yıl bir evde oturdum. Ondan önce 5 yıl bir evde oturdum.
Gezmişim baksana.
Hiçbir şekilde ne kavgam oldu, ne dövüşüm oldu, ne insanlarla hiçbir şekilde hiçbir diyalogum olmadı.
O benim acımın olduğu için ağzımdan çıkan bir şey. Tamam.
Benim düşmanım yok. Benim hiçbir şekilde düşmanım yok.
Bizim de yok. Allah'a şükür şu anda siz bize yapıyorsunuz.
Hiçbir şekilde karakolun
Ben de bir dur.
Bizim de hiç yok
önünden
Bir durun bir dakika
işte.
geçmedim.
ya.
Başıma bir şey gelsin Seyhan'la benim, ben bunlardan bilirim bundan sonra. Bu dakikadan itibaren.
Ben de 50 yaşındayım. 50 yıldır Antalya'dayım.
Tamam mı?
Benim de asla aynı sicilimde bir şey.
Gelirse başkasından gelir, bize gelmez.
Ha, şunu da söyleyeyim, Allah'tan başka kimseden de korkum da yok. Yeryüzü, ölüm yeryüzünden değil gökyüzünden gelir, tamam mı?
Bak oklalı konuşuyor.
Allah'ın ve alacağı bir can. Alacaksan canımı da al.
Sami'nin de alacağı bu kustu daldı sende.
Mobal da günah senin boynun çukuruna olsun. Bu saatten sonra başıma bir şey gelsin zaten senden bilirim.
Ben sizden. Benim kimsem yok ki ben ne yapabilirim?
Gittiğim zaman da savcılığa suç duyurusunda bulunacağım çıkabilirsem.
Adam tutmayan bak.
Eğer çıkarsam da savcılığa suç duyurusunda bulunacağım.
Ben de bulunacağım.
Her şeyi ben sizden bilirim.
Ben de.
İnsanın canına kıymak nasılmış ondan sonra bundan sonra siz bileceksiniz.
Biz buraya vicdan için geldik.
Sen dedin ya, vicdan azabı çekiyorum diye.
Sen söyleseydin
Biz çiftledik gelmeyeceğiz.
Sen vicdan azabı çekseydin orada karakola
karakola giderdin,
Şimdi
giderdin.
haber ederdik. Sen
aslında bir dakika. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.